Unutulmaz Genel Başkanımız Türkan Saylan'ı ölüm yıl dönümünde anma ve 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz. Hepinizin ayaklarına sağlık. Bence Türkan Saylan ve Atatürk gibi insanlar her ne kadar bedenen aramızdan ayrılmış olsalar da daima aramızda olduklarını düşünüyorum. Yaptıkları, ilkeleri daima yolumuzu aydınlatıyor. Bizler daima onların izinden gideceğimize söz veriyoruz. Bu vesileyle Atatürk ve silah arkadaşları ile Türkan Saylan'ı saygı, rahmet ve minnetle anıyoruz. Teşekkür ediyorum. Gerçekten gençler mücadeleden asla vazgeçmiyoruz. Bakın görüyorsunuz, kemoterapi almış ve yine vazgeçmemiş. O hastalığına rağmen hiç bırakmamış. Bizler de bırakmayacağız asla. Hangi arkadaşımız başlayacak?
Şey başlayacaktı da adaletin boğaz yolları çok kötü olduğu için.
Öyle mi?
Ben bir şeyi de anlatayım. Tam kemoterapi almış.
O zaman herkes anılarını anlatsın. Evet.
Silifke şubesi yeni bir yer almıştı. Sel felaketiyle şeyleri, dernek binaları zarar görmüştü. Yeni bir binaya şey yapmıştı. Tarih öyle bir şey ki tam kemoterapi alacağı günün ertesi gününe düşüyor. Şöyle bir şey, bazı zaman kemoterapi ertesi günü yani hastanelik ya da yoğun bakımlık olabilecek düzeyde de olabiliyor.
Çok ağır bir şey tabii kemoterapi.
Ama yine